Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Far Cry 4 oynuyoruz arkadaşlar. 6. bölümüyle karşınızdayım. Oyunu sizlerle bitireceğiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şuradan atlayalım. Adam çok güzel kaydı bu arada. Kaldığımız yerden devam ediyoruz söylediğim gibi. Ne yapıyorsun lan? Atarlanıyor bana. Ölmedi ya. Öldü sonunda. Amca sen nesin?
Mercy! Please have mercy!
Yok, silah doğrultmuyorum ben sana amca. Yardım edeceğim.
I hope I get out of this one.
Bu ne? Aynı şeymiş. Mermisi çıktı. Şuradan hemen gidelim arkadaşlar. 300 metreymiş. Binsem mi ATV'ye? Hadi bineyim. Nasıl biniliyordu? Ha, şundan. Biz nerede kalmıştık en son onu da hatırlamıyorum. Oyunun bize gösterdiği yolda gidiyoruz diyeceğim de. Bir saniye. Of, kurtlar bize saldırıyor arkadaşlar. Kaç Kerem, kaç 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 kaç. Şurada uçak var, ona binelim bari. Uçak da bu köpekler bize saldırıyor. Bin bin bin. Kaç kaç kaç. İnşallah arkamdan uçarlar da ölürler. Geliyorlar mı acaba? Arkamıza da bakamıyoruz ki. Neyse. Ne anlatıyor? Bilmiyorum. Oyun bize bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Allah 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 Allah, bodozlama inelim. Bail ne? Anam, bail bırakmak mıymış? Herkes bize dalıyor şu an. Can bastık arkadaşlar. Biraz kaçalım da dolduralım canımızı. Fullleyelim. Aa, filler geldi arkadaşlar. Ha, ben bu arada yetenek basmadım adama ya. Dur, fil kullanma yeteneği basayım ben şuna. Heh, Elephant Rider. Elephant diye okunuyordu da. Şimdi Elephant kullanabilirim. Gel fil, fil sana bineceğim fil. Fil sen benim kankamsın. Sana yardım ediyorum ben. Gel fil. Fil sen benim kankamsın, gel. Hadi yardım et bana oğlum. Oo, çok sevdim ben bunu. Elephant kullanıyorum yani fil. Yıkarım buraları. Yıkarım başınıza bu evleri. Gelin buraya. Neredesiniz?
Gel bakayım sen gel. Kafasına vurdum arkadaşlar adamın. O kupa kazandık. Kıhilana Bazar dedi. Ne demeye çalıştı anlamadım. Oyunu bazen oynuyorum oynuyorum. Kayıt yani yapıyor sanıyorum.
First the hostages, then the outpost.
Kayıt yapmıyor.
You're not much of a listener, Ajay, but I have to admit, you've done a good job today.
Galiba görev bitti. Kayıt yapmıyor işte. Bir bölümde bir görev atlamış oluyoruz arkadaşlar.
Thanks. It just felt like the right thing to do.
Eğer yine böyle olursa özür dilerim de yine böyle olursa zaten özür dilediğimi duymayacaksınız ki.
Your mother would be proud. You want to reach, what is it, Lakshmana?
Öyle bir şey var.
Well, getting there won't be easy.
Neyse saçmaladım. Bunu çekiyor galiba ama ya.
We lost the north to Pagan Min years ago and we're struggling here in the south.
Yanlışlıkla share tuşuna basmazsam tamam.
I promised my mom I'd bring her ashes there.
Ara sahneleri bilerek geçmiyorum
It was her dying wish.
Think about it, Ajay.
arkadaşlar. Zaten geçiliyorsa da nasıl geçiliyor onu da bilmiyorum.
Your mother knew exactly what would happen once you showed up here in Kyrat. The son of Mohan Ghale returning to the war-torn land of his birth.
Krat falan bir şeyler diyor. Ne dediğini anlayamıyorum.
<laughs> Ishwari was a smart woman.
Far Cry videoları artık arkadaşlar günde bir gelecek, bir aksaklığa uğramazsa.
You being here and helping our cause is no accident.
Her gün gelecek arkadaşlar.
Stand with us, Ajay. Join the Golden Path, and I promise you, you will fulfill your mother's dying wish.
Çünkü GTA 5'i bitirdim artık.
Whether it was to spread her ashes at Lakshmana or to accomplish something greater.
Bir de Far Cry'ı bitireyim diye düşünüyorum. Far Cry'ı da sizlerle bitireceğim. Dying Light'da oynayacağım da Dying Light'ın videosunu çeker miyim bilmiyorum.
Did my parents really start the Golden Path?
They did.
Çünkü biz 10 yani 30 bölüm çekmem gerekecek onu bitirmem gerekirse.
Their goal was to free Kyrat from Pagan's regime. Now you have a chance to help us finish the work they started.
Hatta 30-40 bölüm falan çekeceğim arkadaşlar bitirmem gerekirse.
Just think about it.
Yani Far Cry'ı kısaca bitirebilirim diye seçtim. Dying Light'ı o yüzden videosunu çekmiyorum.
Well, Mom, looks like we're staying.
Elimizde bir kavanoz var. Artık biz oynasak iyi olacak. Archstone complete. Bu bölümü bitirelim mi ya? Kaç dakika olduğunu da bilmiyorum ki. Şey tutmayı unuttum. Ha bir şey craft yaptık valla. Neyse skill basalım adamımıza ya. Aslanlara mı? Aslan kullanmak var mı acaba? Şundan alalım. Aslana bir tane, file bir tane paylaştıra paylaştıra. Rhino skin neymiş bilmiyorum. Aslana da bir şey verdim. 0 kalmış, tamam. Şimdi yok, co-op falan oynamayacağız. Co-op oynanıyorsa yani oynamaya da çalışırım arkadaşlar. Hadi bir göre öldük ya, ne kadar safız. Safız değil tabii ki, siz saf değilsiniz. Ben safım.
Adam da ölünce 10 saatte canlanıyor ya. Ya da 7. bölümde aynı günde videoyu bitirsem mi ki? Aa, evet arkadaşlar, sıradaki görev uzun. O yüzden ben videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar, bir videoda daha sizlerle beraberdik. Kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın demeden önce size helikopteri göstermek istiyorum. Daha doğrusu ben ona motokopter diyorum da. Orada da görev varmış. Aa, göreve girdi. Çık görevden. Neyse yapalım bari görevi.
Did we miss it? Dude, no! We did not just miss the action!
Adam bir şeyler diyor bize.
Have we met? Man, I'm the cavalry, man. I was gonna roll up here like goddamn Clint Eastwood.
Nasıl geçiliyor buralar?
I'm Herc. I heard about you, man. Taking names and writing checks out to kick it ass, man. That's why I'm here, because you and me together, Golden Path won't know what hit 'em right in their faces.
Göreve gireceğini sanmıyordum ya. Ses az gelirse arkadaşlar özür dilerim.
We are the Golden Path. Man, I do not understand what you are saying.
5. bölümün yarısından sonra ses biraz azalmış. Yani onu düzeltemedim arkadaşlar.
I don't speak your language.
O yüzden özür dilerim.
I think what you meant to say is that the Royal Army won't know what hit them. See, we're the Golden Path.
Golden Pet neymiş ki?
Dude, seriously? These guys have been giving me a lot of stank eye over the things I've been saying about the Golden Path, so that makes sense.
Adam konuşuyor hala. Şu ara sahneler çok uzun olmuş.
Okay, new plan then.
Hele Dying Light'takiler çok uzun arkadaşlar.
Preemptive cavalry, that's right. You need help, you call, we swoop in and help you.
Dying Light'ı çekebilmem için işte ara sahnelerin bazılarını geçmem gerekiyor.
Me and my, Golden Path buddies, that's right.
Yani bir bölümde 3 tane ara sahne varsa ikisini geçmem gerekir arkadaşlar.
You and me, man, new and improved tap roads, that's right, living the dream. Come on, punch it in.
Yani öyle de siz bir şey anlamazsınız. O yüzden yapamam.
Boom! I went French fries, you stay potato.
Adamlar selamlaştı.
That's all right. You kind of came in on the slow bus too, but you got there, so I got respect for that. I'm gonna see you around though, okay?
Öndeki bir bassa da gitse şu.
Okay, let's roll, Golden Path, homie.
Heh, let's go dedi, gitsin artık. Of, adam nasıl yaptı onu ya.
Okay, then.
Herhalde bu görev değildi ya, öyle bir tanışma gibi bir şeydi. Ya co-op oynamayacağız abi. Evet öyle bir şeymiş. Neyse ben hemen şuradan size helikopteri gösterebileceğim. Bakın helikoptere şimdi. Ben bunu çok seviyorum. Hatta oyunda en sevdiğim şey bu benim. Bundan ateşle ediliyordu. Şu şehre inelim. Bir dahaki bölümler zaten uzak yerlere gideceğiz arkadaşlar. Bol bol kullanırız. Neyse arkadaşlar, bir videoda daha sizlerle beraberdik. Kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.